It's all about humanity. About humanity.
Selam dostlarım, hepinize kucak dolusu sevgiler, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni aldığımız iPhone 11 cihazımızın FPS testine hoş geldiniz. Bazı arkadaşlar FPS testinde abi neden sadece Bootcamp oynuyorsun demişti. Biz de o yüzden arkadaşlar hem Bootcamp oynayacağız. Hem Bootcamp oynayacağım hem de yeni gelen moda bakacağız arkadaşlar. Yeni gelen bir mod geldi. Evalangun mu Evolution mu öyle bir tane mod gelmiş arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi bilgileri veriyor. Alan küçük bir alan arkadaşlar. Bir tane <laughs> canavarımız mevcut ve savunma kaleleri mevcut. 60 kişi 62 kişi atıyor gördüğünüz üzere. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. FPS'imiz düşecek mi düşmeyecek mi onu da göreceğiz. Şimdi bazı arkadaşlar iPhone 11 kasıyor, ısınıyor, ekran kararıyor gibi sıkıntılar var demişti. Yorumlarda gördüm. Arkadaşlar onlardan da bahsedeceğiz ve Xmax'te alınır mı karşılaştırması falan diye sormuşsunuz. Onlara da değineceğiz arkadaşlar. Bir maç yeni mod oynarız. Bir maçta bootcamp'e gireceğiz ve FPS testimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Ama aşırı bir loot var gördüğünüz üzere. Yani loot efsane abi. Hoş geldin kardeşim. Yani bayağı bir loot var. Lan lan. Seni yazdım oğlum. Seni yazdım kardeşim. Don't my love. Yani beni sevme demek istiyor. Seni hiç sevmeyeceğiz bu maç. Oğlum o adamı hiç sevmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi lan bot kardeşim ya. Bir dur kardeşim. Havada da Lego gibi bir şey var. Lego mudur nedir? Onu da tam anlamış değilim ama arkadaşlar. Şimdi iPhone 11'in ilk kutudan çıkardım arkadaşlar. Kutunun içinde kendi şarj aleti vardı. Kendi şarj aletiyle şarj ettiğimiz zaman kasmalar donmalar meydana geliyordu. Oo intikam. Don't my love. Seni hiç sevmeyeceğim demiştim kanka. <laughs> Ve işte sonra şey oldu. O şarj aletinin kanka şey olmadığını anladım yani. Bozulmuş artık. Bir sene üstü geçmiş herhalde adaptörün üstünden ve kutudan çıkan adaptörle şarj ettiğim için FPS acayip düşüyordu arkadaşlar ve şarj aletini değiştirdim. Onu söyleyeyim. Şarj aletini değiştirince kanka ne oldu? Bu FPS düşmesi düzeldi biraz. Biraz düzeldi. Ama şöyle bir sıkıntı var kanka. Şeyi karartıyor. iPhone'ların kronik sorunu var arkadaşlar. Ekran kararıyor. Ekran niçin kararıyor diye soracak olursanız telefon biraz ısındığı zaman ekran kararıyor. Tabi bu yazılımsal arkadaşlar.
Aslında bunu küçük bir fan koyarak telefonun arkasına rahatlıkla çözebiliyorsunuz. Ama ben şu anda fan koymadım. Yani küçük bir fan koysam ekran ışığı tekrar yerine gelir bence. Çünkü yazılımda büyük ihtimal şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela 40 dereceye gelince ekran parlaklığını düşür gibisinden bir özellik eklemişler iPhone'lara. Her telefonda değişiyor bu iPhone'ların. Tabi burada ne oluyor? Ekran parlaklığını düşürüyor arkadaşlar. Sıcak bir yerde oynuyorsanız da biraz kötü oluyor. Ama telefonun yazılımsal olarak da bu iOS 15.4 ve PUBG Mobile'den mi? 2.0'dan mı? Yoksa iOS'tan mı? Şu ayarları bir halledeyim. Elim oraya buraya çarpıyor kanka. Yani arkadaşlar FPS dalgalanması yok değil yani. FPS dalgalanması var. Vay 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 vay. Güzel ateş ediyorsun. FPS dalgalanması cihazda mevcut arkadaşlar. Bu da büyük ihtimal yazılımsal veya 2.0'la gelen bir şey. Çünkü iPhone 11'in kasacağını ben tahmin etmiyordum şahsen. Yani A13 Bionic arkadaşlar normalde imkansız kasması. Bu iş bu kadar kanka. Arkadaşlar şimdi Bootcamp'e geçeceğiz. X-Max incelemiştik bir önceki videoda.
Victory belongs to us.
Onunla bir karşılaştıralım. iPhone 13 Pro mu alalım, Pro Max mi alalım diye sormuşsunuz.
We are number one.
Onun da cevaplarını verelim inşallah. Selam dostlarım, evet Bootcamp videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Bootcamp'e doğru girdik. FPS sayacımızı açtık. Bakalım Bootcamp'te FPS'imiz düşecek mi? Neler olacak göreceğiz. Bu arada dediğim gibi bir önceki videoda iPhone X Max incelemiştik. Şimdi X Max mi iPhone X mi diye soran çok olmuş arkadaşlar. Yani X Max'in tabii ki de arkadaşlar ekran daha iyi OLED olduğu için. Anam fişek buldum lan.
Watch out.
Oğlum atlar atlamaz da fişek bulmazsın anasını satayım. Atayım mı? Atalım kanka. Yani arkadaşlar iPhone X Max'in tabii ki de ekran büyük ve OLED bir ekran. Yani daha kaliteli bir, daha hassasiyeti daha üst seviyede ekranı.
Marked a location.
iPhone 11 Pro'nun da öyle, Pro Max'in de öyle. Tek farkı iPhone 11'den arkadaşlar Pro ile Pro Max'in. Şu fişeği atayım. Lan ananı avradını fişek nereye gitti lan? Allah belanı versin, atacağım fişeği. <laughs> Yani iPhone 11 Pro veya Pro Max tabii ki de daha iyi. En azından ekran büyük ve OLED bir ekran var. Yani Pro veya Pro Max modelini tabii ki de öneririm sizlere. X-Max'e gelecek olursak X-Max'in ekran gördüm kanka. Bir de bana sıksana.
Öyle sıkarsın ama işte kanka bize garezin mi var? Eren. Garezin varsa söyle kardeşim. X-Max arkadaşlar A12 Bionic, yani FPS işlemcisi biraz daha düşük olmasına rağmen çok fazla FPS dalgalanması yapmıyordu. Ama iPhone 11 biraz FPS dalgalanması yapıyor. Ama tabii ki de burada X-Max sağlam cihaz. Alınabilir bir cihaz. Ama tabii ki de iPhone A13 işlemci varken uzun ömürlü olmaz arkadaşlar. Uzun ömürlü olmaz. Ama sıfır alabiliyorsanız, yani ben sıfır buldum, sıfıra yakın buldum. Yani hiç tamirsiz sıfıra yakın bulabilirseniz, çünkü işlemcisi yeni oluyor.
Awesome.
O zaman alabilirsiniz. Çünkü ekran OLED ekran, gayet çok rahatlıkla ve güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. Ama iPhone 11'in de akarı kokarı fazla yok arkadaşlar. Küçük bir telefon. Öyle çok büyük bir telefon değil, ele yakışıyor. Nerede lan bu adamlar? Ama FPS dalgalanması var kanka. Gördüğüm kadarıyla. Merdivenden mi bekliyorsun kanka? Cihazın ekran olarak tepkimesi bir kere çok düşük ve güzel. Hani bazı arkadaşlarım şey demiş. Abi Android'de kıyaslayamazsın. 720 HD ekranı var bu telefonun. Nasıl kıyaslayabilirsin? Ama ben hassasiyet olarak kıyaslıyorum arkadaşlar. Yoksa tabii ki de bir AMOLED ya da bir OLED olamaz yani. 720 HD ekrandan bahsediyoruz burada. Ama hassasiyet olarak Retina ekranının üstüne çıkabilen bir ekran maalesef yok arkadaşlar. Onu bir kere söyleyeyim. Tepki olsun, hassasiyet olsun Retina abi. Ha OLED olursa da vay kardeşim vay. OLED olursa da tabi tadından yenmez. Bir kere benim tavsiye ettiğim ekran OLED ekrandır arkadaşlar. iPhone'da olsa, Android'de olsa OLED ekran her zaman iyidir. Hassasiyet olsun, renkler olsun, görüş açısı olsun. Yani 11 alacağınıza 11 Pro alın. Pro Max alın. X alacağına XX alın. Lan botmuş bu da. Yani ekran önemli. Sonuçta gün boyu bu ekrana bakıyorsun abi. Bir kere 3-5 kere bakmıyorsun ki, her zaman bakacaksın. Oyunda da bakacaksın. Film izlerken de bakacaksın. Yani o yüzden size tavsiyem 11 alacaklar Pro alsın. X alacaklar XX alsın. X, gerçi X'te de OLED ekran var. XX A12 işlemci var çünkü. XR.
Mesela oyun için X mi XR mı diye soran çok oluyor. XR tabii ki de. A12 işlemcisi var. Hassasiyet muazzam ötesi bir hassasiyet var. Yani arkadaşlar bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. iPhone 11 tabii ki de genel olarak alınır ama oyunda biraz FPS dalgalanması yapıyor. Gördüğünüz gibi 40-45 FPS falan düşüyor ısındığı zaman. Tabii ki de bu arkadaşlar cihazdan dolayı değil, yazılımsal olarak gördüğüm bir sorundur. Normalde A13 işlemci kolay kolay hiçbir oyunda kasmaz. Ya oyunda bir hata oldu ya yazılımsal olarak bir hata oldu. Gelecek güncellemelerde düzeleceğini düşünüyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.